Selamun aleyküm arkadaşlar, günlerden pazartesi, yine bir sürü kuş var. Banyo yapıyorlar. Hazırlığa geçtiler. Bol bol kuş almak isteyen. Her çeşit kuş var arkadaşlar. Ne ararsanız var. Ulaorlar da erkek erkeğe eş tutmuş mu nedir? Kendi kendini kovalıyorlar. Abiler yok yok, her yer kuş dolu. Burada da var. İyi kelebekler var. Modernler var. Kır kuyruklar var. Oykanlar var. Modern var. Lahorlar var takım. Orada yumurtada şu an işi. Daha aşağıda da bir sürü var. Kelebek çıkacak bol bol. Akşam saat 8.30'da yayında kalın abiler. 8.30'da başlıyoruz doğramaya. Abiler İngiliz nunlar hazır takım çıkacak. Nürnberg. Kesin bakalım şöyle. Ay, ay kavga etmeyin. Kırmızı Nürnbergler. Straterler. Ay. Tamam tamam, sakin aslan. Çok iyi. Çok iyi kelebek var. Ellere ayaklara bakın. Hay maşallah, daha bebekler. Kıvırcıklar da olacak. Rus kuşu olmazsa olmazımız. Voskilerimiz de olacak. Ana baba yavru. Çok iyi oyun kuşu var şu an içeride. Aşağıda var yine. İran kuşu. Gırla İran kuşu var burada. Bol bol İran kuşu var.
Hem de en kaliteli. Selçuklu çıkacak. Abi yayında kalın. 3 takım Selçuklu. Şu an aşağıda çekemedim onları. 3 takım da böyle Selçuklu çıkacak. Bak bunlar Türkiye'de pek yoktur. Onları da aşağı inince çekeceğim size. Bu videonun ayrı bir tane video çekeceğim onlar için de. Japon çıkacak. Bilginiz olsun. Bu arada çıkacak. Bunlar da çıkacak. Japon var burada. Muhabbet kuşu da çıkacak. Çok iyi Japonlar var. <laughs> Pörtlek gözlüler. Ne? Akşam 8.30'da kimseye söz vermeyin abiler. Yayında olacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.